Selamlar, ben Semih. Biliyorsunuz arkadaşlar, son günlerde oyuna dengeleme geldi ve dengeleme sonrasında hiç beklenmeyen bir kart herkes tarafından kullanılmaya başlandı ve şu anda metanın ortasında. Video daha güzel olsun diye Asil Şampiyon Ligi'ne kastım videoya girmeden önce. İlk destemiz bu arkadaşlar. üç tane deste göstereceğim. Elektrolev'de Anka çıktı nerf yediği için ve iskelet ejderleri geldi. Bakın ne kadar güçlü. Evet arkadaşlar, videodaki ilk maçımızdayız ve karşımızda Asyalı birisi var. Bu arada video başında eğer videoyu beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söylemek istiyorum. Evet, iskelet ejderleri ile ilgili size bir şeyler anlatacağım. Eskiden oklar artık çarpmadan tek yerdi ve şu anda tek yemiyor. Canı çok fazla ve iki ejder arasında mükemmel bir mesafe var. Top dikebiliriz. Başka bir ateş şunu atacak pek bir şeyim yok. Rakibimiz domuzcuk döngüsü kullanıyor. İki kart görüp bunu söyleyebilirim ben. Evet. Biraz zor bir eşleşme açıkçası. Çünkü hızlı destesi var. Sürekli bina döndürecek elektrodevime karşı. Atak kartınızı böyle defansif kullanırsanız hem savunursunuz hem atağa çıkarsınız. Mükemmel bir iksir avantajına geçersiniz. Bakın. Oo, şu an beş artı bir iksir kullandı. İskelet ejderleri basıyorum bina için. Binası altı şövalye bakıyor, çok iyi. Hemen bir özellik yıkılır mı? Evet, öyle kolay kolay bana maçı vereceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü şu anda kupamız yüksek. Bu arada az önce de ateş ruhu artı paket kombosu iskelet ejderlerini öldürdü. Yani açıkçası ben öldürmemesini bekliyordum. Yani o kadar güçlenmiş ki. Hani küçük çaplı espor turnuvalarında oynadım ben. Hani yayında falan oynadım zaten sizle beraber. Ve bayağı kullanıyorlardı, evet. Domuzcuklar bekliyorum. Bombacı artı kasırga yaparım. Öyle küçük bir tahmin yapmış oldum. Bombacı hem atağa çıkacak. Şöyle varile tanklayalım. Yıldırım. Domuzcuk gelecek, haberiniz olsun. Ana kulemizi açarız. Kasırga yetiştirme. Deprem atacak. Güzel bir kasırga işte bu. İki domuzu da çektik. beş yüz hasar falan gerideyiz ama ana kulemiz açık olduğu için iyiyiz biliyorsunuz. Ana kulemi açmayı çok seviyorum. iki x'e doğru giriyoruz. Yani zor girmemiz. Çünkü adamın defansı bayağı kuvvetli. Bomba kulesi, işte tomruk falan sürekli döndürecek. Bombacım hazır, ateş ruhu veya goblin atacak köprüden. Güzel, şimdi arkadan atağa çıkabiliriz. Artık atak yapmamız lazım. Hatta şöyle bir alternatif yapalım. Önce altın şövalye, iskelet ejder, önüne elektrodev. Neden? Kraliçenin dibine atmak istiyorum. Yoksa özellik basar. Güzel, domuzcuklar yem oldu resmen. Yani yıldırıma gerek yok şimdilik. İkinci bir elektrodevde şansımızı deneyelim. Desteği döndürüyorum yeni bir elektrodev için. Özellik bastım, hadi kuleye. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi köprüden elektrodev basıyorum. Paket artı ateş ruhu yapmak zorunda. İskelet ejderlere karşı.
O bomba kulesini çok güzel, çok zekice kullandı. Ejderler öldü. Bombacı atacağım arkasına goblinler için. Daha ateş şunu kullanmadı, onu kullansın. İyi, özellik basmıyorum. Evet, hala kule canlarına bakarsanız bayağı başa baş bir maç. Domuzcuklar deprem yaptığında sıkıntıya giriyorum. Evet, hata çıkma vakti. Şimdi bir şekilde yakalamamız lazım. Çünkü hata yapmadığı sürece ben bu adamı yenemeyeceğim. Umarım hata yapar. Önüne barbar varili attım. Özellik basacak çünkü. Elektrodevi etkilemesin özellik çok fazla. Hemen bisiklet ejderleri bomba kulesi için. Yıldırım geliyor, vakit geçiriyor şu an bomba kulesi. Kendi kendine ölüyor. Ölmesi lazım. Adamın defansı gerçekten geçilmiyor. Önden bombacı. Domuzcuk atmasını önlemeye çalışıyorum şu an. Güzel, kraliçe neredeyse öldü. Barbar Vali bitiririz işini. Deprem atacak. Kuleye vurma, kuleye vurma, kuleye vurma. Bayağı bir geriye düştük. üç x'de artık son şansımı deneyeceğim. Elektrodev. Domuzcuklar gelebilir. Şöyle kart biriktirelim. Oo, domuzcuklar artık tomruk attı. Bayağı bir iksir kullandı. Şimdi oyuna gelmeyelim arkadaşlar. Yıldırım atmayacağım. Yenisini döndürecek. Güzel bir özellik. Hata yaptı. Çok iyi. Yeni bir elektrodev geldi. Paket gelecek. Kraliçeyi aradan çıkartalım. Bir tane daha elektrodev geliyor. Hazır mısınız? İskelet ejderleri arkadan çıkıyorum sürekli. Çok iyi destekliyor. Şu an yakaladık galiba. Oo, kolay değil bunu savunmak. Yıldırım geldi. Ve yakalandı. Evet, iskelet ejderleri çok fena baskı yapıyor bu arada. Emin olun Anka Kuşu bu, bu baskıyı yapamazdı bu maç. Evet, isterseniz ikinci desteği gösterelim. Bu benim favorimde. İskelet ejderleri ile ilgili. Evet, videodaki ikinci maçımızdayız. Bu desteği de ben çokça gördüm arkadaşlar. Şimdi barbarların evrim geçirecek olması da ayrı bir pozitiflik katıyor bu desteğe açıkçası. Ve arkadaşlar bu eski metanın bir destesiydi. Şu anda tekrardan döndü. Desteği döndürmek için tomruk atıyorum. Adam hala başlamamakta ısrar ediyor. O destemi bilmediğinden dolayı mezar taşı attı. Ne oynuyor ki bu adam? Mezarlık olabilir mi? Şu an bekliyorum hala. O, o da iskelet ejderleri kullanıyormuş. Hemen silahşör atalım. Baksanıza herkesin destesinde iskelet ejderleri var. Bence siz de bir deneyin. Bu arada sekize dört iksir takası yaptık. Mezar taşı da eline değil. Hemen domuzcukları bastım.
Valkür varmış. Hmm, domuzcukları zorlayan bir kart açıkçası. Ama biraz pozisyonu yanlış attığı için çok pis vurdu domuzcuklar. Mezarlık atarsa diye barbarlarım hazır. Şöyle can dolduralım. Evet, gerçekten çok faydalı bir iyileşme ruhuydu. Omega Minyon bir tane vurmasın arkadaşlar. Kafes atalım. Çünkü bu adam tazı oynuyor muhtemelen. Baskı yapar kafesten çıkan goblin. Şimdi barbarlar atabiliriz köprüden çünkü e, arkasını destekleyemeyecek tazısının. Ayrıca kafes de sağdan çıkacak. Deprem hazır mezar taşı için. Sağdaki kafes goblin'e bir şey yapması lazımdı. Evet. Silahşör erkenden çalışsın. İksini kullandırttım. Silahşörle tazı baş başa kaldı. Baskı yapmasaydım dolduracaktı arkasını. Silahşörüm çalışamayacaktı. Domuzcukları basalım. Baskıya devam. Of, iyileşme ruhuna bakın şimdi bak. Çok iyi ya. Bu arada çok fena da iksirsiz yakaladık. Zehir attığı için. Baskıyı da bu yüzden yapmıştık. Efsane. Sol tarafı tabii ki de iskelet ejderleri atmak zorundayım. Ee, bir de baskı yapıyor sonrasında. Bu arada kule fazladan bir vuruş daha yapıyor iskelet ejderlerini öldürmek için. O da etkili oluyor baya. Barbarlarla baskı yapıyorum. Tazı bekliyorum çünkü. Deprem hazır. Baskı yapmaya devam edelim. Tazının antisi baskıdır. Şu an silahşörüm buradayken tazı atamaz. Basmaya devam ediyorum. O zekice bir zehirdi. Valkür attı bir de mezar taşı atmadı. Bravo diyelim. Gerçekten çok zekice oynadı. Ama bu baskıyı bırakacağım anlamına gelmiyor. <laughs> Tazısını attı ama umurumda değil. Ben giriyorum. Bunun savunması hiç kolay değil. Bir de iyileşme ruhu attım. Domuzcuk da geliyor. Şimdi size büyük bir pro taktiği göstereceğim. Böyle binayla burada köprüde keserseniz balon öne düşüyor. Dolayısıyla kule balona bakıyor. Ve bu şekilde kolayca balonu savunabiliyorum. Tazı balonculara karşı bunu sık sık yapın. Ben hep yapıyorum. Ve her zaman yiyorlar. Evet, ikinci maçımızı kazandık. Deste mükemmel. Diyecek bir şey bulamıyorum artık. Takdir sizin. Evet, videodaki son maçımızda rakibimiz sonunda başladı. Özellikle bu desteği son göstermek istedim çünkü yavru ejder yerine iskelet ejderleri aldım ana desteme. İskelet ejderleri ilk çıktığında da bayağı hile gibiydi. O zamanlar da böyle yapmıştım desteme. Ve arkadaşlar tekrardan bayağı güçlü oldu. Baskı yeteneği var. Zaten bu maçta da size göstereceğim baskı yeteneğini, mezarlıkla uyumunu. Rakibimiz balon oynuyor, bir balon oyuncusu. Şöyle temizlemek için de bir iskelet ejderleri atmıştım. Rakibin atağa çıkmasını tamamen engelliyor. İsterseniz o bir tane iskelet ejderini değerlendirelim. Bakın, mezarlık attığınızda iskelet ejderleri baskı yapar.
Bak o bir tane iskelet ejderi nasıl yaşıyor. Sırf canı arttığı için bir tane vurdu. Ha, bir tane yeter. Ana kulemizi açtık. İksirsiz kaldı açıkçası. Ya şöyle söyleyeyim. Yavru ejderden çok daha fazla baskı yapıyor. Atıyorum mezarlık artı iskelet ejderlerini köprüden basabiliyorum ve adam bayağı darlanıyor. Özellikle zehirli rakiplere karşı bunu yapıyorum. Ee, siz de bence bir oyun tarzı olarak bu desteği kullanıyorsanız bunları deneyin. Evet, burada isterseniz iskelet ejderlerini bölebilirim çünkü kule iki tane tükürüyor galiba artık. Normalde bir tane tükürüyordu. Ortadan buzcu da atarsak özellik basamaz. Kalabalık oldu, hemen zehir atalım. Bütün ikisini kullandı bu arada. Güzel bir mezar taşı. İskelet ejderi acaba vuracak mı? İstiyorsanız iskelet kralı da bırakalım köprüden. Tek balıkçısı var. Evet, balıkçısıyla ana kulesini açmaya çalışacaktı. Ben de özellik basacaktım. Ama olmadı. Şimdi arkadaşlar köprüden iskelet ejderler mezarlık yapamıyorum çünkü anka kuşu var. O yüzden arkadan bırakalım. Önce arkadan bırakalım. Madenci fazla vurmasın. Buz büyüsü atalım, anka ile kesecek dediğim gibi. Hatta önüne iskelet kral çünkü büyük büyüsü yok. Anka gelecek gene. Şöyle bir kasırga çekelim, alan vursunlar. Tam çekemedik. Olsun. Yeni iskelet ejderleri. Mezarlık geliyor, geliyor. Bakalım destekleyebilecekler mi bu sefer. O bir tane iskelet ejder gene güzel çalışıyor ya. Arkadaşlar siz bana yazarsınız. Acaba bu desteğiyle oynasam mı kupayı? Bak gene bir tane vurdu sıfır canla. Acaba bu desteğiyle mi kassam artık? Güzel öldürdü orta mezar taşını zekice. Ama kasırgam var, iskelet ejderler var. Orada isterseniz bir buz büyüsünü değerlendirelim. Mezarlıkla gidelim. Bayağı bir öndeyiz. Güzel kesti. Hemen barbar vali. Güçlü madenci nerf yedi aslında. Ölmesi lazım ya. O öldü, tutamadı. Bir de özellikle süslendirdim. O iskeletler vuruyor. Ve galiba videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir gün saat on yedide görüşmek üzere. Videoyu kapatırken bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.